Merdivenle tırmanmak. Tırmanmak. 3. İçeri girmek. Tamam. Şimdi sandıkta bakalım. Nerede şu sandık? Galiba altınlara burada mı çalınmış? Burada bir şeyler yok. Ha, şu. Allah Allah. Allah Allah. Bir de şurada bakalım. Dur bakayım, şu buzdolabına bakalım. Etler. Kek. Bir de yok. Bu ne ya? Ekmek. Sandığa bakalım. Bayan, burada altını çalmış olduğunu emin misin? Evet, eminim. Aa, gerçekten altın yok galiba. İlginç, çok ilginç. Yazayım onu. Altınlara çalmak. Ve bitti galiba. Tamam beyefendi. 4 tane list inceledim, 4 tanesini. Camı kırmak, merdivenle tırmanmak, içeri girmek, altınlara çalmak. Yeni bölümde izleyebilirsiniz.